Süper kahraman Minecraft oynuyoruz. Değil mi?
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Erva, sen hangi neyi seçiyorsun? Ben Hulk'u seçeceğim.
Ben bunu seçiyorum.
Erva, Batman seçsen sen de mi gideceksin?
Ben bunu seviyorum. Evet.
Tamam, o zaman kapıdan geç. Geçtim.
Ben bunu nasıl yaptım?
Evet, ben ilk dropper'ımızı koyuyorum.
Abi benim çıkım var ya.
Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erdoğan paranı toplayacak mı?
Ben yapamam.
Topla bakalım paranı. Şimdi ne yapacağım paranla?
Çünkü
Duvar falan mı? Tycoon'u mu geliştireceğim?
evet.
Ben dropper koyacağım. Sen? O zaman Erdoğan duvar mı aldın?
Abi senin yanına gelebiliyor mu?
Ha. Gelme bence çünkü noob olursun. Çünkü abi gelişirsen buraya gelirsen. Bence gelme. Kendi Tycoon'u koy. Arkadaşlar kim kazanacak? Yorumlara yazın. Erbaş, ben güç alacağım bu arada. Güç.
Ya ama bana beni yapamıyor.
Sen de çünkü bu Robux'lu. Dropper alsan dropper. Param var. Hayır dropper alma. Alma. Ben çok güçsüz kalırım. Hayır alma. Hayır. Bir de buna basma sakın. Çok fazla paran olur.
Adam bana çıkıyor. Adam bana çıkıyor.
Senin silahın yok ki. O yüzden tamam, adam seni yok etti. Tamam o zaman artık sen silah paranla silah almaya çalış. Ben ne yapsam ki? Burada hiçbir şey yok ki. 850 para topladı. Ne yapsam?
Abi ben senin yanına gelmek istiyorum.
Gelme ya. Gel gel de güçsüz kal. Gel gel de güçsüz kal ki.
Merak ettim seni.
Gel gel.
Vay abi. Çok gelişiyor
Ben geliştiremem şimdi. Sen kendi tayfana nasıl gideceksin?
Ödülek.
Reset mi çekeceksin?
Evet ben bayağı bir... Oo ben güç aldım kendime.
Ben de takım.
Sen şimdi benim dropperlarından paranı topluyor musun?
Evet.
Tamam artık ne yapacağım? Arva bayağı iyi gitmiyor mu? Aa, park köşeye girdi. Bak şöyle
Bana hedef attı.
Evet Arva, ben de senin gücünü sende denemek istiyorum. Arva'ya doğru bir yolculuğa çıkalım.
Abi ben sabahımı getirdim. Yazık arkadaşlar. Gel.
Anneciğim. Gel Erva şurada.
Neredesin? Neden?
Ya ne yapıyorsun ya beni?
Kızım toplayamamışsın.
Beni ne yapıyorsun ya?
Delilik yapıyorum.
Savaş yapıyor.
Ha. Ama sonra yemeği mi yapıyor?
Adamlar gitti.
Bana vurma!
Tamam.
Vurma!
Tamam. Aa!
Vurma Aras çocuğa.
Lan! Lan ben nasıl öldüm? Ay bak
Vurma kardeşim.
yardım lazım mı?
Yardım.
Emin misin?
İmdat!
Geleyim mi?
Evet.
Neredesin? Ay hoş adam gitti mi? Of Ayvaş gelişemiyor. Ayvaş abi gelişiyor.
Ya abi adama kaç.
Adam yüzünden mi?
Evet. Bana buradan da.
Aras kardeşini korusana.
Silahı yumruğumla koruyamıyor. Adamları savaş güçlü.
Aras şu listeyi kaybetme. Şurada liste yapacağım. Bak bir.
Tamam. Hadi Erva ben şimdi diğer gücümü alacağım.
Abi adam bana tıkıyor. Yardım et.
Bu adam çıkmıyor mu? O duvar alsana paran varsa. Adam çıkamaz. Kalsın. Orada kalsın.
Durum yok. Ah, param yok.
Lan.
Bak onu giydim.
Nasıl?
Bak.
Evet arkadaşlar, Erva sıfırdan başladı oyundan çıktığı için.
Evet arkadaşlar.
Evet Erva, sıfırdan başlamak nasıl bir his?
Ye.
Neredesin? Ana Erva, noob mu oldun sen?
Yo.
Yok noob, duvarın bile yok. Neredesin? Hazır mısın gücüme? Dur yerinde.
Anladım ben. Gel burada. Dur.
Gidiyorum gidiyorum, kaçsana.
Dur. Dur.
Gidiyorum. Gelme.
Şimdi ben tabii çağırayım da sana aradım.
Aa. Ervoş, paran var mı?
Var.
Benim güçlerim çok fazla. Hop. Ervoş, sana yardıma mı gelsem? Benim Tycoon'uma artık kimse giremez çünkü duvar koydum.
Ne? Durama.
Hadi Ervoş girsene.
Ne? Durama koydum.
Hatta bunu da koyayım da iyice giremez. Ervoş neredesin? Bak buradayım. Vaa, giremez ki, giremez ki.
Dere.
Gel de geleyim.
Ya. Ya ne yaptın be?
Tam kapıyı açayım mı?
Al, al,
Açtım, gel al gel.
bu zamanda tam tabii sağlam bu ya.
Aha. Ben üst kata gidiyorum Ervoş artık.
Ya, attı topu ya.
Gel gel. Duvardan girmeye çalış. Öyle duvardan girmeye çalış. Benim duvarları.
Giremiyorum.
Hadi gel. Giremez ki. Bak ben nasıl duvarlardan girebiliyorum. Sen buraya geldin, nasıl çıkacaksın?
Tabii ki.
Ne? <laughs> Noobsun Ervoş, gücün bile yok. Git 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 çalış.
Tam böyle oğlumdan.
Ervoş ben şimdi daha da duvarlarım güçleniyor.
Benimle.
Daha da büyüdü. Bakalım benim daha bu da böyle. Oğlum hala güçlü.
Ya benimki neden sana kaptırmıyor? Şimdi ben durak oldum. Abi nasıl gideceksin?
Ervoş adamların gücünü aldım.
Ne? Adam benim mi?
Evet.
Adam mı?
Nasıl iyi yaptın mı güçlerini ama bak. Bak her şeyini alıyorum adamın. Bu zıplama çok iyi ya. Ay. Adam gelmesin ya. Hop.
Erva, yeni güçlerimi görmek ister misin?
Hayır.
Bak ne oldum ben.
Görmedim.
Neredesin?
Görmedim.
Ona. Ya! Evet Erva, neredesin? Ya adam düştüğünü de anladım ki. Bekle. Adam orada.
O tarım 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 doldu.
Ya abi. Yükseğe zıplasana. Oo! Ya hiç zıplayamadım ki.
Gelsene. Gelir misin abi?
Neden çıkamıyorum? Ama Erva Süper duvar yok.
Ya ne yapıyorsun be? Kırma.
Tamam, geleyim mi?
Gelme.
Tamam, geldim.
Ya.
Aa, bu ne? Lan! Ana! Yer düzeldi. E ben şimdi ana ne yaptım?
Evet.
Tamam, gidiyorum. Hadi bay bay. Ben gitsem iyi olur.
Yok.
Hop. Kaç.
Onun dışında şu listeyi al oğlum hadi.
Tamam, dur video.